Sevgili takipçilerimiz, geçen sene yaptığımız bir aşı çok da güzel gelişmiş, iki buçuk metre boyu var. Şimdi bunun yıllık bakımını yapacağız. Kışın donmaması için poşetini çıkarmadık. E, onu da çok güzel faydasını gördük. Şimdi poşetini çıkarıp diğer bakımlarını yapacağız. Evet, şimdi en güçlü dalı bırakırız. Diğerleri kalır. Ama yaranın tamamen kapanması için biz biraz daha toleranslı davranacağız. Hepsini bu sene almayacağız. Şimdi şunu şuradan alayım. İyi budamayın. Meyvede çok çok da güzel meyve var. Dallar tamamen meyve dolu. Bu sene don vurdu. Önce şunları bir keseyim de bir önüm açılsın. Ondan sonra yapayım. Ağacın nefes alması için, gövdenin su çekmesi için bir yıl bu dalları kesmedik ve ne aşıda ne de gövdede don olmadı sayede. İki, burası su kenarı, çok da soğuk olan bir yer. Şimdi bütün dalları temizliyoruz. Çünkü artık bu dallara ihtiyacımız kalmadı. Ağacımız aşıdan e, nefes alacak. Biraz minik kalabilir. Evet, şöyle yapıyoruz. Şimdi şunları keseceğim. Evet. Şimdi kesiyorum. Evet, bunu da kesiyorum. Sıfır açılayan dalların hepsini çıkardım. Bunu kesiyorum. Bunu kesiyorum. Şimdi normalde tek koyacağız. İkisini çıkaracağız. Ama şu anda yaranın tam kapanmadığını görüyorum. Bu sene ara temizliğini yaptım ve böyle bırakıyorum. Seneye hangi dal güçlü olsa ona bırakacağım. Diğerlerini keseceğim. Herkese sağlıklı günler.